Herkese merhabalar, ben Yasemin. Bugün sizlerle bir yenileme videosu paylaşacağım. Yıllar önce severek Madame Coco'dan aldığım abajurun plastik iç aksamı yıllar içinde dökülünce üzeri eğri büğrü görünmeye başlamıştı. Ben de bir gün yenileme düşüncesiyle depoya kaldırmıştım. Bugün o abajuru yeni evimizde kızımın odasında kullanmak üzere yeniledim. Sizlere de fikir olması dileğiyle paylaşıyorum. Gelin yapılışına beraber bakalım. Gerekli malzemeler: eski bir abajur, akrilik ya da multisurface boyalar, fırça, rulo fırça, makas, iplik, isterseniz elde de dikebilirsiniz. Deseni yuvarlak kesildiğinde her yana bakabilecek gibi bir keten ya da dak kumaş ve tabii ki silikon tabancası. İşte başlıyoruz. Benim elimde Cadence'in Multisurface fuşya renginde bir boyası vardı. Hiç sulandırmadan ve başka bir işlem yapmadan direkt tüm gövdeye uyguladım. Hızlı kuruyan ve kapatıcılığı oldukça yüksek bir boya. Tek kat uygulamayla benim tüm yüzeylerim kapandı. Daha sonra küçük bir fırçayla beyazlık görünen yerleri kapattım. Abajurumun üzerindeki kumaşı alıp kesip kendim için bir şablon elde ettim. Bunu daha sonra kumaşımın üzerine koyarak kesimimi yaptım. E, dikkat etmeniz gereken bir unsur var. Mesela kediler gibi tek yöne bakan deseni olan kumaşlar bunu uygulamak için uygun değil. Çünkü yuvarlak bir şablonumuz var. E, kestiğimiz zaman kedilerin kimisi dik, kimisi ise yana doğru bakar. O yüzden ben böyle çiçekli bir kumaş tercih ettim. Siz de buna dikkat edin. Şablonu elde ettikten sonra iğneliyorum ve makinede kenarını geçiyorum. İsterseniz elinizle de çok rahat dikebilirsiniz. Küçük bir alan çünkü dikilecek olan alan. Ve sıra geldi silikonlamaya. Bu aşamada biraz özen göstermenizi tavsiye ederim. Altta kalan metal parçamıza kumaşımızın geniş olan kısmını minik mandallarla sabitliyoruz. Daha sonrasında mandallarımızı tek tek çıkartarak sıcak silikon uygulamasıyla yapıştırıyoruz. Burada acele etmeden yavaş yavaş düzgün olduğuna bakarak işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra diğer metal kısmı da uygulamak üzere kontrol ediyorum.
Çepeçevre silikonladıktan sonra işlemimiz bitti. Benim içindeki plastik aksam olmadığı için biraz yamuk duruyor olabilir. Ancak yine de sonuç çok güzel. Siz ne dersiniz? Beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.